Müminin gerçek yurdu ahirettir.
Kur'an'da ahiret hayatı asıl hayat olarak tanımlanır. Bu ifade dünya hayatında gerçek sanılan her şeyin sanılandan çok daha farklı olduğunu ortaya koymaktadır. Dünyada insanların bir ömür boyunca peşinden koştukları metalar, elde etmeye çalıştıkları tüm zenginlikler ahiret ile kıyaslandığında asıl değil sahte olandır. Her insan sonunda Allah'a döndürülecek ve ahirette her şeyin aslıyla karşılaşacaktır. Bu nedenle insan Kur'an'da asıl hayat olduğu bildirilen ahireti samimiyetle düşünmelidir. Rabbimize dünyada kendisine verdiği nimetler için şükrederek Kur'an ahlakını yaşamalıdır.
Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve eğlence türünden tutkulu bir oyalanmadır. Gerçekten ahiret yurduysa asıl hayat odur. Bir bilselerdi.